Bir zamanlar yeşil parklar ve bahçelerle dolu bir şehirde Vera adında küçük, sevimli ve zeki bir kız yaşardı. Vera, şehirdeki herkesi gülümseten, pırıl pırıl bir yüzü ve merak dolu parlayan gözleriyle çok özel bir çocuktu. Ama onu herkesin gözünde bir yıldız gibi parlatan bir yeteneği vardı. Resim yapmaya bayılıyordu ve boya kalemleriyle adeta sihir yaratıyordu. Bir sabah Vera evlerinin yakınındaki parkta gezerken yerde parıldayan bir şey fark etti. Eğilip baktığında bunun eski, zarif bir fırça olduğunu gördü. Fırça, altın bir sapı ve ucunda parlayan ince kıllarıyla bambaşka bir şey gibi duruyordu. Vera onu eline aldı ve çok hafif bir rüzgarın kulağına fısıldadığını hissetti. "Ben büyülü bir fırçayım. Hayallerini gerçek yapabilirim." Vera heyecanla eve koştu ve hemen bir kağıt çıkartıp fırçayı denemeye başladı. "Eğer gerçekse neden bir gökkuşağı çizmeyeyim?" dedi kendi kendine. Fırça kağıda dokunur dokunmaz renkler canlanmaya başladı ve aniden odasının içinde gerçek bir gökkuşağı belirdi. Vera büyülenmişti. Bu büyülü fırçayla Vera her şeyi çizmeye başladı. Bir gün şehirdeki parkı daha renkli yapmak için rengarenk çiçekler çizdi ve anında gerçek oldular. Ertesi gün kuşların şarkılar söylediği bir orman hayal etti ve o orman şehirden biraz uzak bir yerde belirdi. Ancak fırçanın sırları sadece Vera'nın gördüğüyle sınırlı değildi. Bir gece fırça kendi kendine hafifçe parlamaya başladı ve Vera tuhaf bir rüzgarın odasında döndüğünü hissetti. Rüzgar ona, "Beni sorumlu bir şekilde kullan, hayal gücünü zenginleştir ama gerçeğinde değerini bil" diye fısıldıyordu. Ertesi sabah Vera, fırçayı sadece kendi mutluluğu için değil, şehrin her köşesini daha yaşanılabilir kılmak için kullanmaya karar verdi. Parklardaki solgun bankları rengarenk boyadı, çocuklar için neşeli oyun alanları yarattı ve hatta bir duvar resmi yaparak mahalleyi canlandırdı. Şehir halkı onun dokunduğu her yerde gülümsemeye başladı. Ancak bir gün arkadaşları Mia ve Arda, Vera'nın bu şaşırtıcı yeteneğini fark ettiler. "Vera, bu fırça harika. Ama sence hep hayallerimizi gerçek yaparsak hayal kurmaya devam edebilir miyiz?" diye sordular. Vera bu soru karşısında düşünmeye başladı. O gece Vera fırçayla bir resim yapmaya karar verdi. Bu kez kendi dünyasını çizdi. Arkadaşlarıyla birlikte mutlulukla oynadığı, gökyüzünde kuşların dans ettiği ve her çiçeğin parladığı bir dünya. Ama fırça bu resmi tamamladıktan sonra hafifçe parıldayarak kayboldu. Vera, fırçanın ona bir mesaj verdiğini anladı. Hayallerimizi gerçekleştirmek harikayken hayal kurmayı asla bırakmamalıyız. Büyülü fırça gitmişti ama Vera'nın içindeki yaratıcılık ve hayal gücü asla azalmadı. O gün bugün Vera hem resimleriyle hem de hayalleriyle şehrin en özel ressamı olarak yaşamaya devam etti.
Bir zaman sonra Vera yeteneklerini şehrin çocuklarıyla paylaşmak için bir sanat okulu açtı. Burada çocuklara sadece resim yapmayı değil, hayal kurmanın ve yaratıcılığın değerini de öğretti. Artık şehrin her köşesinden hayalleri kağıda dökülmüş çocuk sesleri duyuluyordu. Vera'nın sanatı tüm şehri büyülemeye devam ediyordu.